Gerek yok. Sonra işini. Kasor için çek zab zab bu ister ister.
Vardır. Yerimizde şu anda imza aşamasında inşallah TOKİ tarafından olacak. Sen rahat ol.
Aslında bugün alacaktım.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Güle güle. Şu anda gördüğünüz gibi köyümüzün girişinde güvenlik kamerası. Bu kamerada malumunuz bildiğiniz gibi köyümüz hayvancılıkla uğraştığı için son zamanlarda köylerde hayvan hırsızlıkları artmış durumda. İlk başlarda yöremizde ve çevre köylerde hırsızlıktan dolayı, hayvan hırsızlıklarından dolayı karakolumuzun bilgisi dahilinde köyümüze güvenlik kamerası taktırdık. Bu esnada pandemi ülke geneli ve dünya genelinde pandemiden dolayı köyümüzde gelen giden yabancıları da bu arada tespit ediyoruz. Çünkü köyümüz Keban Barajı'na yakın olduğu için hafta sonları genellikle arabaların gelen gidenlerin haddi hesabı belirsiz. Onları tespit ediyoruz. Bu açıda güvenlik kamerası bize çok faydalı ve yararlı düşünüyorum. Allah razı olsun karakolumuzda onların tavsiyesiyle güvenlik kameramızı kurduk. Şu anda pandemiden dolayı yabancıların gelip gitmesi her şey şu anda kontrolümüzün altında. Cep telefonuyla sürekli kontrol ediyorum. Pandeminin ilk başlangıcında köye giriş çıkışları kontrol altına alan Bu esnada en ilk köyüz. Tanıdık da olsa biz sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Kesinlikle maskesiz ya da yabancı da olsa maskesiz yaklaşmamaya dikkat ediyoruz. Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Kameranın köye faydalı olduğunu, yani köyler her köyün de güvenlik kamerası takması bence uygundur.
Sizin köyde hiç vaka arttı mı? Hiç çıktı mı da doğrusu bu?
Yok, çok şükür. Çok şükür. Hiç yani ilk başlarda zaten sıkı tedbirler almıştık. Köyde komşu ziyaretini yasaklamıştık. Bu arada köylü vatandaşlar da buna riayet ettiler. Saygı gösterdiler. Onun için köyümüzde Alatarla köyünde hiçbir vakaya rastlanmadı.
Bu taraftan bu köyün tarafını kapattım, orada da su alıp ama durayım. Alttan alıp yukarı götürsem.